Kimin kime eşlendiği belli olmayan, annesi babası uçmamış, oynamamış, çakal çukal tayfası olan kuşları, piç kuş diyoruz biz onlara. Alıyorlar, kendileri de uçuramıyorlar tabi. Uçmamış. Burada yeni başlayan hevesli arkadaşlarımızı kandırıp gönderiyorlar. O çakallar. O kuşlar burada geliyorlar, böyle parlıyorlar. Buradaki karakterli kuşların adamını bozuyorlar. Bozarlar arkadaş. Bir semtten bir tane karakteri bozuk bir arkadaş gelsin, burada iyi arkadaş ortamına girsin. Bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman en iyileri hedef alır. Kötülük, karaktersizlik vesaire her zaman en iyileri alır. Kötüye bir şey olmaz. İyi olur arkadaşlar. İyi kuşlar, kaliteli kuşlar hataya meyillidir. Kaliteli kuşlar, iyi kuşlara iyi yerde uçurmanız lazım. Kaliteli kuşlar, iyi kuşlar, iyi seyislerden değil, iyi adamlardan çıkar. Kaliteli kuş, kaliteli adamlardan çıkar.